Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir oyun videosuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size Brawl Stars hesabımı tanıtacağım. Sesi kıstım bu arada. Oyun sesi çok geliyordu çünkü. Brawl Stars hesabımı tanıtacağım arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi karakterlerden başlayayım isterseniz. 45 karakterim var. Bakabilirsiniz. Böyle aşağıdan yukarıya gösteriyorum. Böyle seviyelerine de bakabilirsiniz. Yavaş yavaş gösteriyorum. En sevdiğim savaşçı El Primo. Bayağı bir kastım El Primo'yu arkadaşlar. Kupam 17.271. En fazla ay şu an altın 2'yim. En fazla elmas 1 oldum. İsmim Oralet. Profil simgeme bakabilirsiniz arkadaşlar. 286 altın var çünkü bayağı bir seviye atlattım. 111 taşım var arkadaşlar. Öyle işte. 17.271 kupam var. Şöyle gireyim, böyle bir hesabım var şu an. Kupa bu kadarım. Bu arada geçen videoda ben şey yapmıştım ya. Neydi? He, TNT Run oynamıştım. TNT Run değildi de TNT Run benzemiyordu ama arkadaşlar. Neyse işte TNT Run gibi bir şey oynadım. İşte öyle bir şey oynamıştım. Peki ilgi göstermediniz. Ben de Brawl Stars çekeyim dedim. Böyle bir hesabım var arkadaşlar. Valla pek de bir şeyim yok ya. Yani ortalama bir hesap arkadaşlar. Draco'yu alacağım. Yani şu an savaş yolu muydu ismi? Star yolu. Draco'yu alacağım arkadaşlar. Bir de zaten Clancy karakteri muhtemelen geliyor yakında. Göstereyim size. Bakın Clancy geliyor. O geldiği an ben kredimle alacağım. Draco'ya biriktirdiğim kredileri. İşte onlarla alacağım arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Böyle bir hesabım var işte, ne diyeyim. Bu kadar. Yani böyle karakterlerim falan var. Şu an bana en yakın zamanda gelen kostüm hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum, vallahi hatırlamıyorum. Böyle arkadaşlar bir şey. En sevdiğim karakter El Primo yine diyeyim. Bayağı bir kastım El Primo. Brawl Stars'taki çok gıcık bir şey ben. Ben bu kostümü almıştım. Sonra bu kostüm geldi arkadaşlar. Valla ya ne diyecektim ya. Sonra bir tane yabancı YouTuber bu kostüm kullandığı için ben bu kostümü kullanıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. 60 abone oldum. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde 60 aboneye ulaştım. Ne bekleyerek dalı videom bayağı bir ilgi gösterdiniz. Onun ikincisini çekebilirim de çekmeyebilirim de. Yani imkanlara bağlı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.